Ne oluyor? Güzel görünüyor musun orada? Balonlarından. Gökçe. Kablo balonu nerede? Kafanda mı? Yıldız da nerede? Evet. Kim koydu oraya?
Baba, B.
Evet. Başka kim koydu? He?
B.
Sen mi? Senin yerim ben. Seni yerim. Tatlı kızım benim. Şapkamı mı taktın Gökçe? Şapkamı mı taktın? Çok yakışmış kızım sana. Aynada baktın mı kendine? Bir daha tak bakayım şapkayı nasıl takıyorsun? Göster. <laughs> O kadar olur mu? Dur bir dakika. Heh. Çok güzel oldun ama. Harika bir kız oldun.
Anne.
Ay Gökçe nerede göremiyorum. Gökçe yap bakayım bana. Ay! Ay Gökçem nerede? Gökçem nerede Gökçem? Gökçe nerede? Gökçe nerede? C, C. Aa, aşkım orada mısın sen güzel?
Anne.
Annem. Tatlı yumurtam. Kuzum.
Anne.
Ne dedi benim kuzum? Şimdi yerim bak, ağzını burnunu yerim. Ay, ay. Sen Haydi şarkısını az önce nasıl söylüyordun Gökçe? Söylesene Haydi şarkısını. Bir daha söyle Haydi şarkısını. He? Gökçe çay içiyorum, onu bırakır mısın? Bırak lütfen. Haydi şarkısını söyler misin bana? Hadi söyle Haydi şarkısını söyle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bıraktığın için. Ama bak çayımı koyuyorum sıcak. Yoksa yanarsın. Hadi anneciğim.
Ay.
Hadi bana bir Haydi'nin şarkısını söyle bakayım. Nasıl az önce söylüyordun? Haydi haydi. Nasıl söylüyordun Haydi'nin şarkısını? Kapatıyorum, söylemiyorsun. Hayret bir şey. Öpücük ver en iyisi. Öpücük verir misin? Hii, yanıma gelme. Sıcak bak elimdekiler. Lütfen in aşağı. Öpücük ver. Git git. Gökçeciğim gitmen gerekiyor. Bak elimde sıcak bir çay var. Bak bak bak. Uzaklaşır mısın yanımdan? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun aşkım sen? <laughs> O, peynir mi yiyorsun? Kahvaltı mı yapıyorsun? <laughs> Peynir mi yiyorsun? Aa, aman da aman peynirleri nasıl güzel yemiş. Tipi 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 tipi. Nasıl az önce tipi tipi yapı. Peynirleri yedin mi? <laughs> Öpücük ver bana. Bir öpücük ver bana. Peynir mi? <laughs> Seni var ya. <laughs> Seni var ya yerim yerim yerim. <laughs> Seni minik burunlu seni. Parmakların tatlı mı? He? Güzel mi parmakların? <laughs> Öpücük yollar mısın bana? Tamam. Öpücük yollar mısın? O parmağındakini de ye. Ha, ne yapıyorsun minnak? Ha? Neler yapıyorsun? Gökçe? Neler yapıyorsun anneciğim? Nasıl tepiniyordun az önce? Ha? Kalk kendin.
Bak o da aynı şeyleri söyleyecek. Biliyorum ben.
Kalk kalk.
Tamam peki neden olmaz?
Kalk anneciğim.
Ya birbirimizin dilinden bile anlamaz.
Aa, nasıl kalktın? Oo, kafam mı acıdı? Nasıl tepiniyordun az önce?
Ne öğrendiyse kalmış.
Minik. Şşt.
Onunla da ailesiyle de yapamazsın. Yapamazsın.
Yüzüyor muydun az önce? Ne yapıyordun? Kafam acıdı. Acıdı diye mi ağlıyorsun? Orası mı acıttı? Yaslanırsan acıtır.
Yastık koyalım mı oraya Gökçe? Yastık koyalım mı oraya? Dur. Bekle.
Yastık ister misin bebeğim?
Dur. Getiriyorum babacığım, bekle. Bak baba her daim hizmette sana yani.
Tabii canım, tabii.
Her daim hizmet ederim sana.
Her daim hem de her daim.
Yaslan bakayım şimdi. Yaslan.
Bak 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 bak.
Nasıl şimdi?
Oh tam istediği gibi.
Küçük pire surata bak, surata surata surata.
Oh, oh tam istediği gibi.
Surata bak surata. O göbüşe bak göbüşe.
Nasıl güzel oldu mu babacığım?
Bak bak tipine bak, bir de bir surata bak.
Güzel oldu mu? He?
Kız o tipin ne, o tipin ne? Senin o tipin ne? He? Tipin ne?
Kızım annen sofrayı kaldıracakmış şimdi.
Baban kaldıracak kızım. Her zamanki gibi.
Her gece gibi. İşte çalış. Gel evde çalış. Oh oh oh. Nasıl öpüşüyorlar? Nasıl öpüşüyorlar? Ne yaptın kız? Bir ses geldi. Bart mı yaptın?
Bart mı yaptın? Nasıl yaptın kız? Öyle mi yaptın? Bart diye mi yaptın? Yalnız tepe takla düşme aşağıya ona göre. <laughs> Oh senin kafanı yerim kafana. Kafana yerim kafanı. Bak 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 yaptığı işlere bak. Bak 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 bak. Totusunu koy. Bak ah Gökhan. Diğer bir tane yastığı da ver.
Dur.
Dur anneciğim.
Dur hadi.
Yok onu öyle yapma. Heh, tamam.
Hadi yatsan bakayım.
Şimdi gel sana anneciğim.
Hadi oh.
Hı.
Oh bunda uyursun kız sen böyle güzel.
Bilseydik sana küvet alırdık, o bebekken ona yatırdık. <laughs>
Ha olur mu aslında? Beşik yerine buna koyalım.
Bak tipe bak. Tipisine bak tipisine. Tipi nasıl? Bana öpücük verirsen ancak. Abi abi abi. Devriliyorum kız. Abi abi. Seslere bak seslere. Ay kirazlı tişört mü giydin Gökçe sen? Kirazlarını yiyeyim mi? Yiyeyim mi kız kirazlarını? He? Yiyeyim mi kirazlarını? Bak yiyeyim dur dur. Yiyeyim mi dur kirazlarını? Heh. Bak bak atlıyor oradan. Ne oldu? Kirazlarını mı yiyeyim? Bana mı getiriyorsun kirazlarını? Heh, heh, heh. Ne oldu? Ne oldu? Nereye sıkışıyor? Ne oluyor orada? <laughs> Hı, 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 hı. Seni var ya seni, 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 seni. Tıbılıbılıp. Tıbılıp. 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 Tıbılıp.
Nasıl yapıyorum?
Tıbılıp. Baban öyle mi yapıyor? <laughs>
Nasıl yapıyorum kız ben? Ben öyle mi yapıyorum? He? Öyle mi yapıyorum ben?
Tıbılıp. Öyle mi uyuyor?
Uyurken nasıl uyuyorum Gökçe ben? Uyurken öyle mi uyuyorum? Öyle mi oluyor?
Aa.
<laughs> Annen nasıl uyuyor? Annen nasıl uyuyor?
Öyle mi uyuyor? <laughs>
Aa, öyle mi uyuyor? <laughs>
Kız bal bal.
Sen nasıl uyuyorsun?
Dağınık dağınık uyuyor değil mi? De. Ne yapıyorsun? Öpücük mü atıyorsun bana? Sen ne yapıyorsun ağaçta? Ne yapıyorsun?
Oturuyorum de. Gülücük at anne.
Ay bak bak ne kadar güzel bir ağaçmış. Videoyu çekiyorum azıcık. Çektim zaten.
Hadi gel babacığım yine.
Hadi bakalım.
Hadi gel sarıl bana inelim.
Hadi. Hop. Güzel mi ağaç? Sarılacak mısın bir daha ağaca? Gel sarıl gel. Gel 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 burada sarıl. Sarıl.
Kaka mı yaptın kızım? Ha.
Ağaçta duracakmış. <laughs> İtiraz ediyor. Bak bak.
Oğlum ağaca mı çıkacaksın?
<laughs>
Sesim bak bir de sesim çıkmıyordu demin ağaçta.
Gülüyor gülüyor. Hoşuna gitti.
Koklasana poposunu şimdi sen.
Şu. Yok yok. Şuraya oturttur bence.
Evet.
Gökhan. Şuraya otur. Gel.
Oraya şeyle.
Orada reçine var yalnız ağaç.
Otursun, yapacak bir şey yok ya.
Leke olur orada.
Ha. Güzel mi öyle?
Sen ne yapıyorsun orada Gökçe? He? Ne yapıyorsun ağaçta?
Şu taraftan bence çek biraz daha uzaktan.
Videoyu çekiyorum zaten.
Ha.
Deli minnak. Sen ne yapıyorsun ağaçta?
Hadi sen burada dur, biz gidelim. He?
Ah.
Gidelim mi biz? Ay, gidin diye Selma. <laughs> Oturacak mısın sen burada?
Bakalım Gökhan videoda görünüyor muyum diyecektim.
Aşkım bak.
Sen zaten sen de göremezsin. Anne.
Benim öpücüğüm nerede bana? Hani bal öpücük nerede? Bal öpücük nerede bana? Nerede? Bal öpücük nerede? Tamam ben tutuyorum, korkma.
Tamam tamam. Hadi hadi bakalım hadi.
Hadi gel inelim hadi. Hadi inelim mi?
Hadi gezelim hadi gel.
Hadi gezelim.
Oş.
Hadi.
Hoppa.
Hadi gel gezelim.
Bak kedi var şurada Gökçe gel. Bak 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 kedi var. Küçük sarma.
Bak sarı. Sakın sakın.
Dur bakalım kediyle karşılaşmasın.
Kuyruğu dikti çünkü.
Oo, pantere bak pantere. Korkma korkma.
Hanım var ya, kızıma bir şey yapma, öptürürüm seni.
Kediye bak kediye.
Dişleyecek ya.
Şşt, uzak dur. Bak. Tipe bak. <laughs> Yattı aşağıya.
Kızım yaklaşma fazla.
Aman kuyruğuna basar masar dikkat et.
Yaklaşma fazla. Uzaktan bak, geri git.
Gökçe uzaktan öpücük atıyor ya.
Kızım ne yapıyorsun sen ya? Çekiyor musun?
Kedi de şaşırdı.
Ya yok, pençeyi çıkardı. Yürü. Hayır hayır.
Pençeyi mi çıkarttı?
Ha, bak.
Hadi bakalım.
Hayır, bak.
Hadi biz gidiyoruz bak şuradaki şey.
Hadi hadi.
Aa bak şurada da var kedi Gökçe bak.
Hayır hayır.
Hadi gidelim oraya. <laughs> O bırak bırak o kediyi.
Yavaş yavaş. Kapat bence Selma. Kızım.
Uzak duruyoruz kediden.
Uzak dur. Bak poz veriyor bir de sana. <laughs> Anneye bak.
Gökçe bana bak. Gökçe bana el salla. Şşt, el salla. O diğer kedi geldi ya, diğer kedi geldi.
Burada kedi kaynıyor ya. Şurada da var Gökçe. Bak burada da var. Orada da var.
Aman
Burası şey gibi ya. Bunlar cemaat kurmuş.
Oo.
Hakikaten bu kadar kedi ne?
Gel, hayır hayır bak bunlar.
Bunlar kavga edecekler şimdi.
Evet gel.